Üniversite sınav stresini geride bırakan yüz binlerce genci şimdi de ev bulma telaşı sardı. İstanbul'da ortalama yirmi bin liradan aşağı kiralık ev bulmak neredeyse imkansız. Öğrenci ev bulsa da kontrat çok önemli. İşte uzmanından öğrenciler için barınma rehberi.
Kiralar da çok pahalı zaten bir öğrenci için.
Kiralar yüksek. Ev sahipleri öğrenci ev vermek istemiyorlar.
Sınav sonuçları açıklandı. Üniversite tercihleri yapılacak. Sonra da eğitim görecekleri şehir belli olacak.
Sonrasında da öğrenciler ev bulma telaşına girecekler ama İstanbul'da ev bulmak o kadar da kolay değil. Çünkü fiyatlar aldı başını gidiyor.
Kiralar daha da arttı. Ev de bulamıyoruz öğrenci olarak.
Ben halamla yaşıyorum Sarıyer gibi bir yerde. En düşük fiyatlar olmuş on beş bin lira.
yüz metrekare iki artı bir ev Avcılar'da yirmi bin liradan başlıyor. Kadıköy ve Beşiktaş'ta otuz beş bin, Şişli'de ise otuz bin liradan kiraya veriliyor.
Avcılar bölgesinde üniversite bölgesi olduğu için ortalama oradaki rakamlar da yirmi bin civarında.
Hem depozito istiyorlar hem emlakçı komisyon istiyor.
Kartal ve Maltepe'de kira fiyatları ortalama yirmi iki yirmi üç bin lira.
Sadece bir yılda artış yüzde yüzdü. üç yıl değerlendirmesinde ise artış yüzde dokuz yüz sekseni buldu.
Ev arkadaşı bulmak gerekiyor böyle durumlarda.
Ev arayan öğrencilere sektör temsilcilerinden önemli uyarılar geldi.
Her emlakçıyım diyene inanmayın. Gidip evi görün. Eve bakmadan e, kontrat yapmayın.
Ulaşım maliyetleri de göz önünde bulundurulmalı.
Tabela fiyatlarına, ilandaki fiyata e, çok da aldanmayın. Mutlaka evi, eve pazarlık yapın.
Ev sahipleri artık tahliye taahhüdü istiyor. Uzmanlara göre taahhüde imza atarken eğitim süresi hesap edilmeli. Yoksa sınav öncesi evsiz kalabilirsiniz.